Herkese merhabalar. Kanalıma ve de bahçeme hoş geldiniz. Evet. Her video çekişimde birisi çim biçiyor, mutlaka bu tor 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 ses geliyor ama inşallah çok rahatsız edici olmuyordur. Evet, havalar kapalı. Önümüzdeki 10 gün gayet güzel. Bir şey dikersem köklenir. Yani en azından köklüyse yerini beğenir. Problem olmaz diye düşünüyorum. Birkaç ekleme yapacağım bugün. Şimdi şu benim arkadaki büyük kaktüsten kestiğim büyük kaktüs kolları vardı. Bir yere dikeyim, dikmeyeyim, birisine vereyim, saksıya dikeyim. Kaç gündür düşünüyorum. En son şöyle bir yere dikmeye karar verdim. Yani tabii arkadaki çok büyük. Daha önceki videolarımda göstermiştim. Yaklaşık 60 yıllık bir kaktüs. Kocaman bir ağaç olmuş artık. Ondan biraz kollarından kesmem lazım. Çünkü çok ağırlaşıyor. Başka bir yere dikeyim, o kadar büyük bir şey isteyeyim mi, istemeyeyim mi diye öyle gidip geliyorum. Ama şurada bir tane diksem çok da fazla büyümez diye düşünüyorum. Yani o kadar çok hızlı büyümüyorlar zaten malum kaktüsler. O yüzden tam şuraya dikeceğim. Burada böyle büyürse de güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi burada ne var? Burada bir tane gollum var. Gollumu sökeceğim. Evet. Bunu zaten bir budamıştım yazın başında. Tekrar buralardan büyümüşler. Bunu şöylece alıp bir kenara koyayım. Şimdi oraya şöyle biraz daha o kısmı zoomlayabilirsem. Evet, buradaki kalançomuz var burada bir öbek olarak. Ben herhalde şurayı şöyle kazıp buraya 3 tane kaktüsü dikmek istiyorum. Şimdi 3 tane olunca bir sanki daha dengeli gibi duruyorlar. Bir tane çok dingil dingil oluyor. 2 tane hoş olmuyor. Evet, şuraya böyle. Burada inşallah durur diye ümit ediyorum. Masa kenarlarına birazcık taş koyacağım. Bir tane daha getireyim. Evet. Daha ben ayrılmadan yanından düştü. Demek ki bu da ne oluyor? Biraz daha iyi kazmamız gerekiyor orayı. Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle hepsini bir koyalım. Sonra diplerine taşlar da yerleştirerek yapacağım inşallah. Diğerini de alayım. Evet, şöyle birbirine baksa. Evet, inşallah. Şöyle çekip bakalım. Çok yakın oldu birbirine. Araya bir tane taş atacağım birbirine. Sağlasın kapanmasınlar diye. Heh. Evet. Şu aradaki şimdilik o arayı önünü boş bırakacağım. Önünü dediğim yer neresi? Şöyle bakınca. Evet, burası boş. Buraya belki Küba nanesi diye geçiriyordum aklımdan ama Küba nanesi hemen yanında var. Onun için oraya Küba nanesi olmaz. Buraya bilmiyorum, böyle alçakta büyüyen, aşağıya kaplayan başka bir şey olabilir. Ne olabilir? Şu sedum bence gayet güzel olur. Hani afra da güzel olabilirdi ama afra variegated. Onun çok yakınında var zaten. Oraya afra olmaz ama şu delta, sedum delta mı deltoid mi? Bence şundan oraya güzel olabilir. Yani oraya hatta şöyle yapayım. Şurada diktiğim, buraya birkaç kök dikmiştim hatırlıyorum. Eğer kök olarak bulabilirsem bunu, bir tanesini direkt sökebilirim. Bismillah. Bismillah. Hadi. Süper. Heh. Diğerleri kalsın. İki kökmüş zaten. Bu o tarafa doğru büyüsün. Ama ben bunu alabilirim. Köklü olunca çok daha kolay bence tutunur orada.
Bunu şöyle tam önüne getirip dikeyim. Buraya ben bunları dikmiştim. Bu krasulaları, ama bu krasulaları buradan alacağım. Yani bunların burayı büyüyüp kaplaması çok uzun sürecek bir iş. Onun için ben bunları sukulent çadırına götürebilirim. Orada büyüdükten sonra getirip dikerim. Ya da dikeceğim yere dikerim artık. Burada şöyle yapalım. Bismillah. Evet, şimdi buraya ne lazım o zaman? Şöyle taşları dolduralım. Hatta şöyle çok görünmesin. Toprak moprak. Bu kadar yeter bence. Orası o dolunca, büyüyünce orayı doldurur. Zaten böyle çok da gördüğümüz bir yerde değil. O zaman ben şu krasulaları buradan alacağım. Bismillah. Bir yere koyalım. Onlar orada. Burası her zaman gördüğüm bir yer değil. Onun için çok göz önünde olmuyor. Taşların arkasından görüyorum. Ama burada bir gördüğüm bir şey varsa o da şu ruşyamız. Bu artık buradan koparılacak. Yani bunu ben şöyle şöyle direkt kestim. Zaten bir şey oldu bilmiyorum. Kollarının bazıları böyle kurudu. Onlar zaten direkt gidecek. Direkt şöyle bunları buradan kesip kesip de dikebilirim şöyle. Ama o kadar çok ki zaten. Oraya ne dikeceğim bilemiyorum.
Evet, kesince orası açılmış oldu tabi. Biraz kendine gelir, büyüyebilir. Gelmezse de orası öyle açıkta kalabilir. Tabi kesince aşağı dökülen yaprakları problem. Yani niye problem bunlar? Çünkü bunlar parçalanınca toprak oluyor tabii ki. Evet, güzel humuslu toprak. Ama o toprak demek buralarda ot bitecek demek. Ot istemiyoruz. Ot olunca her şey zorlaşıyor. Burada bir tane kotilodonumuz zaten onun altına kaybolmuştu. Bu burada büyüyebilir. Şuradan şu çiçekleri koparalım. Burada bir tane agavemiz büyüyor. Bunu minicik bir yavru olarak almıştım. Orada köklendi. Güzel büyüyecek inşallah. Evet. Kaktüslerimizi ekledik. Ümit ediyoruz ki bir de şu taraftan bakacağım, altı tam sağlam mı devrilmesin diye. Herhalde iyi gibi. Yani kaktüs öyle kolay kolay köklenmiyor. Ama bunları yaklaşık ben kaç ay önce, yani şu bahçeyi yaparken, burayı yaparken kesmiştim. Amacım orada bir yere dikmekti aslında. Ama güzel durmadılar. O zamandan beri yani belki 7 aydır duruyorlar bir yerde. Nereye dikeyim, nereye dikeyim, atayım mı, dikeyim mi falan derken herhalde burası okey. Yani 10-15 senede şöyle kocaman olabilir belki ama problem etmiyorum. O kadar zamanda büyüyebilirler. Evet, bir de bugün ne yaptım? Bunun etrafı bayağı boş. Buraya bayağı doldurulacak bir şeyler lazım. En kolay büyüyen bu arada herhalde Küba nanesi. Bol bol Küba nanesinden dikebiliriz. Bir de o arkasındaki krasula. O da güzel büyüyor. O krasulamızı da seviyoruz. Ve de güneşe, her şeye dayanıklı zaten. Evet, bu krasulalarımız da çiçek açacaklar ama bir türlü açamadılar. Çok güzel sarı sarı açacak inşallah. Evet. Şöyle bir genel bakış yapalım. Buradaki ruşyayı da kestim bugün. Bu da buradan kalkacak. Asıl buradaki amacım yani burayı şöyle kenardan göstereyim. Ups, neye bastım? Afraları ezdik. Geçen yaptığımız burayı da 2 ay oldu mu bilmiyorum yapalı.
Böyle burada mevsimlik çiçekler vardı. Onları söktük. Bir aranjman yaptık ama yaseminler deli gibi büyüyorlar şimdi. Onların üstlerine geldiler. Bayası gölgede kaldı. Budamam lazım aslında çünkü mesela burada Mexican Giant ve Ghostiler ve de bu anim tamamen altta bastırıldı. Yani güneş alamıyor. Güneş alamayınca kötü olabilir. Bu Mexican Giant'ımızın biraz güneşe ihtiyacı var. Birkaç yaprak kurumuş. Evet, yani burayı şöyle devam ettirip buraya bir aranjman yapmak istiyorum. Şunun olduğu yere bu sökülmesi lazım sanki. Çünkü çok büyüdü. Bu büyüyünce arkadaki taşı da kapatıyor. Aslında bu taş çok büyük bir taş ve ben onun görünmesini istiyorum. Yani büyük taşım öyle çok fazla yok. Bu da arkada kaybolmasın. Şimdi asıl onun da amacım bunu hareket ettirebilmek. Bilmiyorum hareket ettirebilir miyiz? Aslında arkasındaki de çok güzel ama çok daha büyük. O muhtemelen orada kalacak. Ama şunu deneyip kaldırıp daha şöyle görünen bir yere getirebilirsem süper olacak. İnşallah onu deneyeceğim. Bu ruşyanın altında bunlar da bayağı gölgede kalmışlardı. Onun için burada ezilmişler, büzülmüşler. İnşallah bunlar açınca burası büyüyecek. Yani evet, kendim uğraştım. Ve bu taşı bu tarafa çektim. Herhalde burada yeter. Arkadaki de orada dursun. Daha fazla çekmek istemiyorum. En azından şimdilik burada durabilir. O taşı çekince tabii burası açıldı. Buraya da ne koymaya karar verdim. Daha önce yaptığım bir aranjmanım vardı. Onu şöyle buraya oturtacağım. Evet, bu aranjmanda ne yapmıştım? Aslında üstüne bir tane afra. Bu böyle zaten kendisi ağaç gibi büyümüştü. Yani bonsai olarak o şekli almış. Şu yapalım. Heh. Üstüne de tel germiştim çünkü bunları yemeye başlamıştı sincap. Onu oraya koyacağım. Oraya onu yani boşluk doldursun en azından başka bir şey düşünene kadar. Bir tek burada o zaman şöyle bir açıklık kaldı. Heh. Bu açıklığı da yani en azından burada ne var bilmiyorum. Buraya bolca Küba nanesi dikeceğim.
Buraya çünkü bir tane dikmişim. Birkaç tane daha dikersem. Tamam. Şu taşı da şuraya koyduk mu? İnşallah. Evet. Şuraya susuzluğa dayanıklı. Buraya ne kadar su geliyor bilmiyorum ama Küba nanesi çok yayılıyor tabii. Aslında krasula kamp ateşi buraya diksem güzel olabilir ama bu burayı kaplayıp kapatacak. Onun için şuraya bir şey dikeyim mi dikmeyeyim mi bilemedim. Ne dikebilirim oraya? Çok güneşten etkilenmeyecek. Güzel güzel büyüyecek. Belki büyüyene kadar krasula kamp ateşi getirebiliriz. Şuradan birkaç budamak istediğim vardı. Mesela bu. Bu kadar çok büyümesini istemiyorum. Buradan keselim. O yavrularını çıkarıp büyüsün. Bir tane de bakalım şurada eğer varsa oradan da birkaç tane. Bu öbeğimiz çok güzel ve mutlu oldular. Buradan da şu arkadakini keseceğim ama makası bir türlü. Bir de şunu keseyim. En azından 3 tane olsun. Tamam. Üçünü oraya renk olarak koyabiliriz. Şöyle. Bir tane daha küba nanemiz varmış burada. Kalmış. Tamam. Buraya da 1, 2, 3 grubumuzu dikelim. Buraya ben taş getirip dökebilirim. Bence gayet güzel oldu. Aslında oraya birazcık şu taşların devamından ben birkaç avuç getirsem fena olmaz. Şöyle koyalım.
Şuraya birkaç da şurasını koyalım. Oraya sığmadı o. Toprak görünmesini istiyorum. Heh. Tamam. Burası fena olmadı. Arkadaki inşallah budadığımız ruşya da biraz kendine gelirse, gelmezse de onu oradan sökerim. O kadar problem değil. Ama burayı da şöyle küçük bir yer yapmış olduk. Evet, inşallah bu aranjman burayı sever. Güneşten çok etkilenmez ama göreceğim. Yani zaten bunları köklensinler diye dikmiştim. Gayet güzel köklenmişler hepsi. Wow. Hepsi çok güzel tutmuş. Çok sıcak gelirse bunu buradan alıp başka yere gönderebilirim. Çünkü saksıda zaten. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda başka bir düzenlemede, başka bir düzeltmede, budamada görüşmek üzere. Hoşça kalın.